Hisse senedi, tahvil ve emtia piyasalarında eş zamanlı sert satışlarla güne başlıyoruz. Risk iştahının bozulmasında G yedi merkez bankalarından gelecek faiz artırımlarının ekonomiyi durgunluğa sokacağı endişesi etkili. Rusya'nın Kuzey Akım boru hattını açmayacağını açıklaması sonrası yükselen petrol fiyatları durgunluk endişesiyle Ocak ayından beri gördüğü en düşük seviyelere geriledi. Enerji hisseleri küresel olarak en çok değer kaybeden segment. Türkiye varlıkları küresel satış dalgasından bağımsız yükselişini sürdürüyor. Endeks hem seviye hem hacim olarak yeni zirve yapıyor. M S C I Türkiye yüzde bir nokta üç değer artışıyla sene başından beri getirisini yüzde yirmi sekize taşıdı. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Banka ve demir çelik hisseleri yükselişi sırtlamaya devam ediyor. Anadolu Grubu Holding, Migros, Pegasus ve Turkcell sektörlerinden pozitif ayrışıyor. Amerika ve Avrupa vadelileri Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Ancak teknik göstergeler alış dalgasının devam edebileceğini söylüyor. Banka ve demir çelik hisseleri piyasanın yönünü belirlemeye devam edecek. Endeks için kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri üç bin üç yüz elli ve üç bin dört yüz. Orta vadeli hedef dolar bazında iki yüz psikolojik seviyesinin ve iki yüz on direncinin kırılması olacak. Bugün hareketlenmesi beklenen hisseler Akbank, Kardemir, Migros, Sabancı Holding, Şok Marketler ve Turkcell. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.